Merhaba arkadaşlar ne yaptın arkadaşlar? Hoş geldiniz Bugün size arkadaşlar sesim bozuk. Arkadaşlar bu yüzden arkadaşlar geta arkadaşlar mal mal gezeceğiz arkadaşlar mal mal gezeceğiz arkadaşlar mal mal gezeceğiz. Arkadaşlar abone olmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, ne kadar arkadaşlar like gelirse arkadaşlar e, o kadar arkadaşlar. Zikletiştik arkadaşlar bir de arkadaşlar arkadaşlar şu video çekin arkadaşlar like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben arkadaşlar hayat işte başlıyorum. Rrrr diyorum. Sosyal hesapları takip edin arkadaşlar. Aklıma şu mama diyeceksin. Ya bitch, ya bitch, come and see me. Some roads in the Boston have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists akışa, are tracking akışa. Hurricane Hermione, which is devastating much Caribbean yeah, islands amiraz, and anas, More updates soon. Amı çekil, amı çekil, amı çekil, aklıma oyun oyun, oyun çekil çekil. Ah, bunda iyi Ha, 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 buhtu buhtu dünyanın dünyanın en küçük arabası diyebilirim. Ona ne oluyor lan? lan deli gibi uçuyor lan Gel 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 o bu bu bu. Alttan geç koçum takta Takla. Arkadaşlar <laughs> <laughs> bakın şu an seni arkadaşlar öyle bu uçacağım ki. Ah kardeş amına sattım sana çekil. Oo para verdi. <laughs> Kardeşim sen ya. Seksi bayan. Bıv, bıv. Aaaa. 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 Sok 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 kalk kalk. Bıv. Çekil amına soktum salo. Amına soktum. Ah ah Çekil o. çekil amuk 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 çekil. göremiyor göremiyor önüm göremiyor. amık amık dur amık dur amık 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 nere gidiyor aa ah, aa ah, neydi amık o neydi lan şey kardeş şöyle böyle tamam aaaaa ah! dur ulan şöyle bir şey hor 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 amık sikemsiz ananı sikeyim amına soktum gerse kal. vallahi sikeyim hayır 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 amık kervek halde polis. Bu Ne şimdi? amık bu ne amık bu ne? Amuk bu ne? gelin. Dur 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 taksi dur sikeyim senin

Amur gerze kalman sıklamada. Gel gel gel. Sıkırma ben arabasını ha para alacağım. Amukin. Amuk yürü anasını sıktı gerze kaldı yürü yürü. İn amuk ana gerze kaldı amuk gerze. Para samca. AMCA! Pardon. Amuk saçımı sarıyor amuk. dedim ben bir polis amca. Ah. Dön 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 dön. Niye? Acaba şöyle gelmiyor Çiftsin de nasıl Dön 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 Amık yürü amık yürü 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 Polis yürü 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 Dur Polis abi dur polis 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 dur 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 <güler> amuk pekiye çekil, amuk pekiye çekil çeki. ay kuf taban şarkısıymış onları artık alacağızız. Ne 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 bu ne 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 in soktum böyle bakın böyle bu gibi böyle motor gibi dedim ısıya sınanık şarkısız ki oha deli bende akşam de delik var aa polis amca aa aa polis amca pardon olmaz şey yapma istiyorum tahtanma istiyorum ya Yürü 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 polis amca polis amca dediler bana Bakın arkadaşlar ben döneceğim bas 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 bak arkadaşlar Ananı ana ananı sikem ananı evlatını sikem ananı soyunu sokunu sorarsın gelmişsin geçmişsin sorarsın sikem Küfre karşıyım arkadaşlar Karşıyım ama kendim küfür ediyorum nasıl saklayayım arkadaşlar işte arkadaşlar bir çoğu arkadaşlar deli danılar Arkadaşlar deli, deli, deli danılar çıkıyorum şey. Arkadaşlar e, ee, nasıl tür video çekeyim Ama niye böyle düzgün zıplamıyoruz Anasını siktim deli arkasını Arkadaşlar bu Arkadaşlar bakın şu konuda çok rahatsız bir şeyim Akıl nerede olur arkadaşlar Akıl nerede olur arkadaşlar Akıl nerede olur Akıl beyin olmaz mı arkadaşlar Olur değil mi arkadaşlar ya da söylemeyeyim. Akıl beyinde dolanabilir. Bilmiyorum onları. Söylemem lazım. Aha! Burası neymiş amık? Amık bu niye zayıtmedi? Oho oho! Ananı sikeyim be! Ananı sikeyim! Ananın gelmişini geçmişini sikeyim! Bana bak oru mu? Oru, oru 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 Geçmem lazım burayı! Geçtim! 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 geçtim. Ananı. Ananı sikem geçtim. Dünyada ilk rekor kırıldı. Uf. Bakın. Abi şaka böyle, böyle Aha. Of. Gel gel gel. Bir saniye koçum. Böyle gel Mallam Mal lan bu. <laughs> Mal lan bu. Ooo. Güzel zıplıyorsam. Anamız ya, geçtim ya geçtim ya, ya ha, geçtim ya, dön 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 dön. <laughs> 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 Ay, arkadaşlar düz durdum önce. Olmadı pardon. Şarkı sabah Aaa! Ya bu şey nerede arkadaşlar ya böyle üstüne zıp kursana nerede o duramadım bir türlü. Amık yürü amık yürü Amık bu şu an. sen de. Ben bunu çok <çözümün> sevdim arkadaşlar. <laughs> Süper lan ben bunu sevdim ama. Ne lan? Ben bunu sevdim. Amık. Amık. Yürü yürü amık yürü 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 yürü. yürü. Duyduk gel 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 Topla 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 gel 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 Fuuu Olmadı olmadı onu biliyordum Ne olacak şimdi? Vuuu Amık dön amık Gerizekalı amık Gerizekalı amık Ananı siktim gerizekalı amık amık Amma seni siktim Amok eben siktim senin. Amok eben siktim. Amok epeni siktim. yalan söyleyeyim amık! Sok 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 sene dön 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 gel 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 hadi çık hadi çık oğlum oğlum böyle çıkıyor lan böyle çıkıyor oğlum oğlum böyle çıkıyor lan buraya bu geri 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 gel gel topla kardeş topla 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 amık çık yukarı amık çık amık çık amık çık amık çık amık çık amık çık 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 Abab, Josh, ne haber? lan. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun sonu geldi arkadaşlar. Diğer videoları da edin. Abone olun. Beni abone ol. Abone ol. Abone ol. arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.